Hazreti Eyyub aleyhisselam sabır ve sadakatiyle tanınan peygamberlerden biridir. Hayatının başlarında büyük bir servete, geniş bir aileye ve sağlığa sahipti. Şam civarında yaşayan insanlara peygamber olarak gönderilmiş, onları Allah'a iman etmeye çağırmıştı. Aynı zamanda son derece cömert bir insandı. Malını, mülkünü fakirlerle paylaşır, sofralarına ihtiyaç sahiplerini davet ederdi. Ancak Allah Celle Celaluhu onu büyük bir imtihana tabi tuttu. Önce tüm malını ve mülkünü kaybetti. Hayvanları telef oldu, tarlaları yok oldu. Ardından evlatlarını kaybetti. Bütün bu zorluklara rağmen Hazreti Eyüp, bana bunları veren Allah'tır, alan da O'dur diyerek sabrını korudu. Şeytan ona vesvese vermek için birçok kez yanına geldi. Ama Hazreti Eyüp her seferinde onu reddetti. Bu imtihanlar bitmedi. Son olarak ağır bir hastalığa yakalandı. Vücudu yara bere içinde kaldı, insanlar ondan uzaklaştı. Ancak eşi Rahime Hatun ona sadık kaldı. Ona baktı ve ihtiyaçlarını karşıladı. Hazreti Eyüp yedi yıl boyunca hiçbir şekilde isyan etmedi. Allah'a yönelmeye devam etti. Ama hastalığı dili ve kalbini etkilemeye başlayınca artık ibadet edememekten korktu. Ve Allah'a şöyle dua etti. Rabbim, ben sıkıntıya düştüm. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Allahu Teala onun duasını kabul etti ve ayağını yere vurmasını emretti. Yerden çıkan şifalı suyla yıkandı ve tüm hastalıklarından kurtuldu. Kaybettiği mal, mülk ve evlatlarının yerine Allah ona daha fazlasını verdi. Hazreti Eyyub'un kıssası, sabrın, imanın ve teslimiyetin en güzel örneklerinden biridir. Zorluklar karşısında isyan etmek yerine Allah'a güvenenlerin sonunda mükafatlarını alacaklarını gösterir.